Bayramlarımızın hep güzel olması için hepimiz bir şeyler katmaya çalışırız. Ulaşamadıklarımıza ulaşmaya, buluşamadıklarımızla buluşmaya, görüşemediklerimizi hatırlayarak onları yad etmeye ve bayramları hep güzelleştirmeye, hep birlikte güzelleştirmeye çalışırız. Bu bayramda evlerimizde kalacağız. Öyle anlaşılıyor ki büyük şehirlerde sağlıklı yaşamın, sağlıklı olabilmenin, sağlıklı kalabilmenin koşulları bilim insanlarımızın da belirttiği gibi önlemler almaktan, önlemli yaşamaktan, yeni hayat biçimleri oluşturmaktan geçiyor. Ama diğer taraftan da yine tarihte benzer bir dönemde büyük tıp üstadı İbn Sina'nın dediği gibi neşeli olmaktan geçiyor. Bize de bu bayramda evlerimizde kalarak ama mutlaka evimizde evimizi bir neşe atmosferine dönüştürerek neşeli olmaktan geçiyor. Neşeli olmalıyız, evimizde kalmalıyız. Bu bayramımız sağlıklı, güzel ve neşeli olsun. Bayramınız kutlu olsun.